Altın Küre sertifikası şeklinde buna benzer bir çalışma yürütüyoruz. O da son ürünlere beraber düşünebiliriz.
İyi olur. İnşallah. Hoş geldin şeylerle birlikte. Böyle git gel oluyor yani. Ha. Gerçi siz yani haliyle
Biz denetleniyoruz bu şeyde.
Sertifikalardan sırada kim var? Şimdi sizi alalım.
Haliliye Belediyesi olarak Zabıta Müdürlüğümüzle birlikte sahada bir çalışma icra ettik. Bu doğrultuda halkın yoğun olarak tüketimde kullandığı restoranlarımızla ilgili ve inşallah sonrası berberler, kuaförler, fırınlar ve kasaplar şeklinde gelecek bir beyaz bayrak uygulamasına geçtik. Bu beyaz bayrak uygulamasında vatandaşlarımızın temiz ve hijyen açısından ve aynı zamanda da işletmelerin kullandığı ürünlerin sağlık açısından güvenliğiyle ilgili arkadaşlarımız detaylı bir inceleme yaptılar ve bir komisyon kurdular. Bu komisyon çerçevesi içerisinde sahadaki, alandaki işletmelerimiz gezildi. Bunlar hem hijyen yönünden hem de kullanılan ürünler yönünden incelenme sonucunda bu arkadaşlarımız Haliliye Belediyesi'nin başlatmış olduğu Zabıta Müdürlüğümüzün restoran sektöründeki işletmelerimize beyaz bayrak uygulamasına geçmiş olduk. Bundan sonra Haliliye Belediyesi olarak sahada Zabıta Müdürlüğü ve ekibindeki arkadaşlarımız gezecekler, dolaşacaklar. Bu standartlarda, bu normlara sahip olan işletmelerimizle ilgili beyaz bayrak dağıtımımız, sertifika dağıtımımız, törenimiz devam edecek ve diğer işletmelerin de bir an önce iyileştirilmesi veya kanuna, hukuka uygun olarak kendi standartlarını geliştirilmesiyle ilgili olarak da arkadaşlarımız sürekli takipte olacaklar. Bu doğrultuda bugün Taşsaray Restoran işletmemiz, Dedecan Restoran işletmemiz ve aynı zamanda da Çulcuoğlu Restoran işletmelerimiz hem sertifikalarını hem de beyaz bayraklarını aldılar. İşletmelerin önünde bunu dalgalandıracaklar ve sertifikalarını, bayraklarını da duvara asacaklar. Bu uygulama devam edecek.
Hadi hepsi yiyelim. Biz artık yiyelim. Hadi.